Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Aslında bugün maç öncesi video çekmeyecektim. Hani maçı izleriz, İnşallah bir galibiyet alırız da o keyifle birlikte maç sonrası sizlerle birlikte oluruz diyordum. Düşüncem o şekildeydi ama bir flash gelişme olunca, iki personelle Trabzonspor yolları ayırınca e, bu konuyla ilgili olarak sizleri detaylı bir şekilde bilgilendirmek istedim. Şimdi biliyorsunuz Abdullah Avcı'nın özellikle Başakşehir maçı öncesinde bir çıkışı vardı. Ne dedi? İçerideki bilgiler dedi dışarıya veriliyor. Ben bunun ya da bunların kim olduğunu biliyorum ama bunları bulacağım dedi. Yani hem biliyorum hem bulacağım dedi. Yaklaşık işte Başakşehir maçından sonra diyelim iki haftadan beri Trabzonspor'un gündeminde olan bir konuydu bu. Yani içerideki taktikler, ama ben Trabzonspor'un taktiğinin dışarı verildiğini hiç duymadım. Taktik başka, on bir bilmek başka, taktik başka. Kimin oynadığını bilmek ya da kimin oynama ihtimalinin olduğunu söylemek başkadır. Trabzonspor'un oyun planını dışarıya aksettirmek o başkadır. O oyun planı dışarı aksettiriliyorsa burada çok ciddi bir problem vardır. Ama hani kimin oynadığını, kimin oynayabileceğini gazeteciler tahmin edebiliyorsa ya da birileri, e, hani bunun üzerinde çok fazla durmamak lazım. Şimdi bir, iki personelle Cuma günü itibariyle Trabzonspor yollarını ayırdı. O detayları paylaşacağım sizlere. Ee, bunlar kim? Trabzonspor'un emektarları diyeyim. otuz dört yıllık malzemeci Hayati Erol ve yaklaşık yine otuz dört yıllık e, fizyoterapist Rüstem İlyas. Şimdi ben mesleğe doksan dört gibi başladım. Ben mesleğe başladım. Trabzonspor'u takip etmeye başladığımda Rüstem A takımdaydı. E, Rüstem İlyas A takımdaydı. Hayati e, Erol e, malzemeci altyapıdaydı. Rahmetli Özkan Sümer de o zaman altyapı sorumlusuydu. O dönemlerde ben mesleğe başladığımda hani altyapıdaydı. Daha sonra A takıma gelen bu kulübün iki tane emektarı. Şimdi arkadaşlar e, Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın çıkışı şurada bir on on beş gün önceye dayanıyor. Fakat enteresandır. Yaklaşık üç ay önce Abdullah Avcı Trabzonsporlu personelle bir toplantı yaptı. Bakın üç ay önce, yani bu konuşulanlar bugün ortaya çıkmış şeyler değil. Abdullah Avcı şunu söylemiş personele: arkadaşlar buradan bir şekilde bilgiler dışarı gidiyor. Lütfen bu konuyu kapatın. Yakalarsam bir daha olursa kimse gözünün yaşına bakmadan işine son vereceğim dendi. Yani yaklaşık olarak üç ay önce bu rahatsızlıklar vardı. Artık nereden dolayı, Kimden dolayı, nasıl anladı onu bilmiyorum. Ama şimdi iki kişi toplumun önüne atıldı. Şimdi hani ben insanları tanımasam yorum yapmam ama Hayati Erol'u da iyi tanırım. Rüstem'i de iyi tanırım. Niye? Yıllarımızı Trabzonspor'a verdik arkadaşlar. Bakın ben yeri geldi sabah sekizde gidip transfer görüşme eskisi gibi değil. Eskiden girip transfer görüşmesinde bekleyebiliyordun kapıda. Sabah sekizde girip işte Ünal Karamanların, Hami Mandıralı, Abdullah Avcılar'ın, şey pardon Abdullah Ercanlar'ın o gün o günlerin o dönemde transfer dönemleri böyle şey gibi değil. Yani oturduğumuz yerden anlaştı anlaşmadı gibi değildi iç transferler. Şimdi görüşüp görüşmediklerini bile bilmiyoruz. O zaman her şey şeffaftı. Gidiyorduk orada sabah sekizde gece iki bekliyoruz. Tekrar çağırıyorlar, anlaşamıyorlar. Oyuncu gidiyor evine, tekrar geliyor. Gece ikiye kadar bizim orada on altı on yedi saatlerimizin geçtiği, günde bir öğün e, e, tesislerin dolmuşlarına yemek söyleyip yemek yediğimiz günler vardı. Bu arkadaşlar da o yıllardan beri Trabzonspor'da çalışıyorlar. Şimdi Abdullah Avcı'nın elinde ne var bilmiyorum. Bakın bir kez daha söylüyorum. Eğer gerçekten kulübün sırlarını dışarıya aksettiren varsa kimsenin gözünün yaşına bakılmasın. Ama ben bu insanları otuz küsür yıldır tanırım. Yani Hayati Erol bugün yani hiçbir işe karışmayan, sadece işinde gücünde olan, sabah sekiz gelip akşam yedide idman biter. Kirlileri alır, toplar, yıkar, bilmem ne yapar, ütüler. Bu şekilde çalışan bir insan. Taktikten de anlamaz. Benim bildiğim kadarıyla hani Hayati Erol'un bir futbol geçmişi de yok. Şimdi Rüstem İlyas, o da futbol oynamamış. Hatta gençlik dönemi diye hatırlıyorum. on yedi on sekiz yaşlarında kulüpten içeri girdiğini biliyorum. O dönemlerde böyle tiyatro işleri yapardı. Başarılı işleri vardı. Dedi ki yok ben Trabzon'da kalacağım. Buradan dışarı çıkmayacağım. Ve o gün bugündür on sekiz, on yedi on sekiz yaşında girdiği kulüpten bugün yani toplumun önüne atılarak muhbir damgası yediler. Bakın arkadaşlar, ikisi de şu anda muhbir damgası yedi. Bir, bu çocukların aileleri var. Bu insanların çoluğu çocuğu var. İkisiyle de konuştum. Ee, uzun süredir de e, samimi söylüyorum. Belki de yani üç beş yıldır fazladır hiç görüşmediğim, hani meydanda görün, gördüğümüzde birbirimize selam verdiğimiz insanlardı. Ee, hani artık pandemi dönemi girdi araya, şudur budur. Hani bir şey anlamında da yok. İdmanlar basına kapalı ya da öyle tesislere de fazla gitmediğimiz için hani tesislerde görsek merhabalaşırız en azından. Uzun süredir de görmediğim insanlar, insanlardı bunlar. İnanın şok oldum. Yani ne Rüstem İlyas'tan ne Hayati Erol'dan böyle bir şey beklemem. Neden beklemem arkadaşlar? Bir, ikisi de halis Trabzonsporlu.
Yıllardır Trabzonspor'da ekmek yiyen insanlar. Yani otuz beş yıldır bunlar muhbirlik yapmadı da bu yıl mı yaptılar? Eğer bunlar muhbirse, içerideki bilgileri dışarı veriyorlarsa çok açık ve net söylüyorum arkadaşlar. otuz beş yıldır o zaman bunlar içerideki bilgileri dışarı verdiler. otuz beş yıldır sorun olmayan bir konu şimdi neden gündem oldu? Onu anlamış değilim. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer Abdullah Avcı'nın elinde ne var bilmiyorum. Birazdan tebligat konusuna da geleceğim. E, diyalogları da anlatacağım size. Eğer elinde gerçekten belge varsa, çünkü bu iş görüntü itibariyle yani iki tane otuz beş yaşında çalışanını onur edip göndermek varken toplumun önüne atmadan bir açıklama da yok, onu söyleyeyim. Yani şu şu sebeplerden dolayı Trabzonspor'la yolları ayrılmıştır diye bir ifade de yok. İşte sosyal medyada fotoğraflar konuşulup muhbirler, işte içerideki bilgileri sızdıranlar. Ya ben Rüstem'le konuştum. Morali çok bozuk. Yani hiçbir şey beklemiyorduk. otuz beş yıl ben bu kulübe diyor emek verdim. Gecemizi gündüzümüze kattık. Ya ben Trabzonsporluyum. Geçen sene şampiyonluk yaşamışım. Ben ne anlarım taktikten? Ben çantam elinde beklerim. Biri sakatlandığı zaman sahaya girer, müdahale ederiz. Su isteyen olursa su veririm. İdman biter gider. Ben içeride bilgiymiş. Hoca Trabzonspor niye oynuyormuş? Maç kazanırız, galip geliriz. Seviniriz. Maç mağlup, mağlubiyetle biter, üzülürüz. Yani biz taktik nedir? Ben gazeteci değilim. Yorumcu değilim ki yani ne oynuyor taktik, ne yapıyor, nedir? Bir de bunları dışarı sızdırayım diye. Hayati Erol'la da konuştum. Çünkü ikisine dediğim gibi kulübe emek vermiş insanlar. İkisiyle de en azından geçmiş olsun dileklerimizi de sunduk. Böyle zor günlerde insanların yanında olmak lazım. Yani Hayati şoktayım diyor. Hani şu olabilir. Abdullah Avcı bizimle çalışmaya çalışmak isteyebilir, istemeyebilir. Yani der ki arkadaşlar işte sezon başında biliyorsun bir fizyoterapist, bir doktor, bir de masör geldi. Daha önce Başakşehir grubundan. Olabilir. Hocanın takdiridir. Çalışmak istediği arkadaşları kendisi belirleyebilir ama en azından hani bir açıklama yaparak. Cuma günü bir olay oldu. Hiçbir açıklama yok. Ve bugün geldiğimiz noktada biraz sıkıştır ya, bir açıklama yapın. Bizi toplumun önüne attınız. Çocuklarımız arkadaşlar tarafından arıyor. Baban niye böyle bir şey yaptı gibi sorgularıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bir açıklama yapın deyince biraz şeyden işte yığılma var. Yani sezon başında üç kişi geldi, yığılma yok. Hiç o kadar personel var, yığılma yok. Şimdi yığılma var. Bir de enteresan olan şu arkadaşlar. Ben şahsen Abdullah Avcı'nın yerinde olsam, inanıyorsam bu iki kişiyi altyapıya göndermem. Ya bunlar A takımda bunları yapıyorsa altyapıda da gider. Şimdi bakın çok enteresan çelişkili durum var. Altyapıya gitmeleri isteniyor. Kim tarafından? Tebligatı Emrah Tok, sportif direktör yapıyor. Diyor ki Ertuğrul Doğan'ın kararı. Ertuğrul Doğan da tabii kendi başına tutup İstanbul'da şu gitsin bu gitsin diyecek hali yok.
Haliyle ona da diyalogları iyi olan Abdullah Avcı söylemiştir ki bu iki isimle ben çalışmak istemiyorum. Yani şimdi Trabzonspor'u karıştırıyorlarsa, Trabzonspor'un mahrem konularını dışarı veriyorlarsa, yani bu ilişkileri kesilir arkadaşlar. Altyapıya git diye bir söylemde bulunmak da çok doğru değil. Yani bize yaramıyorsun, git altyapıyı mı karıştır? Mantık bu mu? Ben onu anlamış değilim. Ama dediğim gibi ikisini de tanırım. İkisi de Trabzonsporludur. Trabzonspor'la yatıp Trabzonspor'a kalkan insanlar tutup da içerideki mahrem konuları dışarıya sızdırmazlar. Bakın bu gündem bugün ortaya çıkmış bir gündem değil. Az önce söyledim. üç ay önce Abdullah Avcı personelle toplantı yaptı. Dışarı bilgiler sızıyor. Kendinize çeki düzen verin. Yakalarsam kimsenin gözünün yaşına bakmam dedi. Ama bu bugün gibi adlandırılıyor. Demek ki üç aydan beri bu konular kulüp içerisinde konuşuluyor. Bakın arkadaşlar, on bir içerideki kavgalar, soyunma odasındaki bilgiler yıllardır, bakın bu, bu dönem için değil. Ben dedim ya yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz yılımı verdim bu mesleğe. Soyunma odasında kavgalar on dakika sonra biz öğreniyorduk. Ben de ise bir, bir arkadaşım gazeteci öğrenip bana söylüyordu. Ya da işte yönetim kurulu toplantısında fikir ayrılıkları olurdu. Bir şekilde bilgiler geliyor arkadaşlar. Hani bu yıllardır Trabzonspor'da olan her kulüpte yaşanabilen şeyler. Yani Galatasaray'ın on biri bilinmiyor mu? Beşiktaş'ın muhtemel on biri bilinmiyor mu? Ya da Fenerbahçe'nin. Ben dediğim gibi Hayati Erol, Rüstem İlyas bu kulübe emek vermiş insanlardır. Böyle toplumun önüne atılıp, böyle ortada bırakılıp bu hale sokulmaları açıkçası bir gazeteci olarak, bu kulübü yıllardır takip eden bir insan olarak çok şık olmadığını söyleyeyim. Yani bu işi farklı yöntemlerle keşke yapılsaydı. Ama şimdi bu iş muhtemelen mahkemeye gider. Niye mahkemeye gider? Açıklama yok. Sadece ayrılın gidin. Tam muhbir arandığı sırada bu insanlarla yollar ayrılıyorsa, sizin kafanızda bu bile yoksa herkes artık bu iki isme odaklandı. Herkesin kafasında bu iki isim Trabzonspor'un bilgilerini dışarı sızdırıyor. Şimdi bu insanlar hani e, Hayati ile konuştum. beş ayım var diyor. Benim beş ay alacağım var diyor. İzin günüm. İzinlerimi alırım. Zaten emekli olurum. Ben daha çalışmam diyor. Altyapıda olsun gitmeyeceğim. Çalışmayacağım. Rüstem kafası karışık. Morali çok bozuk. Arkadaşlar kolay bir şey değil. Sabahtan beri telefonlar susmuyor iki günden beri. Kim niye arıyor bilmiyorum. E, morali bozuk. E, altyapıya gider gitmez belli değil ama henüz bir karar vermemiş. Ama iki insanı toplumun önüne atarak çok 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 zor durumda bıraktık. E şimdi çıkaracak herkes belgeleri. Çıkar bakalım. Ben kime bilgi vermişim diyecekler. Ispatlayacaksın, sonuçta bu iş mahkemeye gidecek. Hani normal bir ayrılık olur arkadaşlar. Bu bu kadar gündem olmaz. Ben seninle çalışmak istemiyorum. Bitti. Ben ekibimi getirdim. Ekibimle çalışmak istiyorum. Buna da kimse karışamaz. Herkes istediğiyle, iyi verim alabildiğine inandığı insanlarla çalışabilir. Ama bugün geldiğimiz noktada tam muhbir aranıyor, içerideki bilgiler deyip bir maç öncesinde feveran eden hoca Ardından geçip iki tane futbol, iki tane kulübün otuz dört yıl çalışanıyla yolları ayrılıyorsa dediğim gibi bu işin altında başka bir iş var derim. Bakın dışarıdan gelen biri bunu yapsa derim ki yapar. Niye yapar? Trabzonlu değil, Trabzonsporlu değil. Dışarıdan gelen bir insan bunu yapar. Bu normal. Ama yıllardır Trabzonspor'da hani üç yıl önce gelse gene anlayacağım diyeceğim ya üç yıldan beri biz bunu tanıyamamışız. Demek ki bu, bu böyleymiş. Ya otuz beş yıldır bu kulübün içinde olan def, e, onlarca teknik direktörle, yüzlerce futbolcuyla çalışan iki tane emektar insan e, geldiği, düştüğü durum dediğim gibi hani çok kabullenebilecek bir durum değil. Arkadaşlar çok eleştiriyorlar. Dışarıda da tabii bakın bir daha söylüyorum, hani işin içinde gerçekten bir bilgi verme varsa, mahrem konuları varsa ve doğru adamlarsa lafım yok. Ama ben doğru adam olduklarını düşünmüyorum. Bu iki insanın doğru adam, muhbir olduklarına ben inanmıyorum. otuz beş yıl yapmadılar da şampiyon oldular. Ekmek de ya bir insan yediği kabı pisler mi arkadaşlar? Soruyorum size ya. Ekmek yediği yere pisler mi? otuz beş yıldır bu adamlar çok iyi, emektar. otuz beşinci yıldan sonra gel arkadaşım sen muhbirsin. Ya bu insanlar nasıl iş bulacaklar? Hadi Hayati emekli oldu gitti Rüstem. Yarın bugün X takıma gitseler, başkan, teknik kadro ve taraftarlar ki gitmez başka takıma da gitse bir yere çalışsa hangi gözle bakacaklar? Bakalım Trabzonspor nasıl bir açıklama yapacak bu iki personelin ayrılığıyla ilgili olarak. E, şunu da söyleyeyim, ha, bu diyaloğu da söyleyeyim. Bu da hoş bir diyalog değil arkadaşlar. Tabii tebligat Cuma günü yapıldı iki e, personele. Denildi ki Ertuğrul Doğan, Emrah Tok'u arıyor. İki tane futbolcuyu altyapıya gönderin. E, tabii yönetici gelip de malzemecinin işine karışmaz. E, fizyoterapistin işine karışmaz. Abdullah Avcı'nın kafasındaki muhbirler demek Abdullah Avcı'nın bunlardı. Bakın inşallah doğrudur. Yarın bugün bir başka şey çıkarsa burada o zaman herhalde her hafta iki tane personeli göndermek zorunda kalacağız. Personel kalımı onu da bilmiyorum. Cuma günü tebligat yapılıyor. Dün Hayati Erol tesislere gidiyor. Diyor ki topluyor şeylerini. beş ay benim izin alacağım var. Onları alayım. Ondan sonra zaten emekliliğim doluyor. Emekli olurum ben kabuğuma çekilirim diyor. Topluyor tabii sonuçta yıllarca emek vermiş biri. Ee, soruyor hani muhatap kim? Gerekçe ne? Gerekçe yok arkadaşlar. Böyle de bir enteresan bir şey. Yani bir insanı işten atarken der ki arkadaş muhbir sen misin? Hoca dedi ki muhbir budur. Elimde de kanıt var benim. Biz o nedenle sizi çıkartıyoruz. Böyle bir e, ifade de yok. Böyle bir hani şey de yok. E, gerekçe de sunulmuyor. Geliyorum diyor hoca, hoca diyor şeyde hocam günaydın diyorum, hani çantamı topladım gideceğim. Duymadı diyor. Tekrar diyor yanına gittim. Hocam günaydın, bir iki dakika ayırabilir misin bana? Aynen diyor hocanın yaptığı şu elleri havaya kaldırarak. Sizinle görüşmek istemiyorum. Enerjimi sizlere harcayamam.
Demek ki Abdullah Avcı'nın kafasındaki muhbirler bunlar. O öyle şartlamış. E, çünkü bir yıllardır bu kulübe emek vermiş olan bir insan için eller açıp da sizinle görüşmek istemiyorum, enerjimi size harcayamam diye bir ifade kullanmaz. Demek ki Abdullah Avcı'nın gözünde, ama dediğim gibi inşallah elinde kanıtlar vardır. Bunu ispatlarlar. Bu mahkemelik olursa o arkadaşlar arkadaşlar kendilerini temizlemek isterler. Yani öyle bir damga vuruldu ki onlara, dediğim gibi sokakta bile gezemeyecekler. Trabzonspor vatan haini. İşte e, Trabzonspor düşmanıydınız. Siz nasıl Trabzonluydunuz? İçerideki bilgileri neden verdiniz gibi söylemlerle karşı karşıya kalacaklar. Ya bunu Allah açık söylüyorum. Allah kimsenin başına böyle bir durum vermesin. Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin. Kabullenilebilecek bir durum değil. Hani tanımasam diyeceğim ki tamam ama ikisini de tanıyorum. İşinde gücünde olan arkadaşlarımız inşallah Abdullah Avcı'nın tespiti doğrudur. İnşallah doğru yerden neşter koymuştur ama ne ayrılış biçimleri ne de olayın e, gidişatı çok doğru durmuyor. Onu bir kere söyleyelim. Ama Trabzonspor kanadını da bir dinlemek lazım. Bir açıklama yapsınlar. Bizim için kalıcı olan Trabzonspor arkadaşlar. Ne Abdullah Avcı, ne personel, ne şu ne bu. Herkes gidici arkadaşlar. Biz yıllar sonra yine Trabzonspor inşallah konuşacağız. Bizim için esas olan, kalıcı olan Trabzonspor'un başarısıdır. İnşallah dediğimiz gibi bu konu doğru yere neşter vurulur. Doğru insanlar e, bulunmuştur diye tahmin ediyorum ama ben aynı görüşte değilim Abdullah Avcı ile, onu söyleyeyim. Ben biraz farklı bakıyorum. Hani tanıdığım insanlar, tanımasam zaten yorum yapmam. E, ama inşallah bundan sonra bu muhbir konularını konuşmak zorunda kalmayız. Ama yarın bugün bir başka muhbir konusu, ya ikisini gönderdik yine bilgiler çıkıyor denirse ben üzülürüm. Herkes üzülür. Çünkü iki tane insanın, günahsız insanın ekmeğiyle oynuyorsunuz. Toplumun önüne atıyorsunuz ve onlara Trabzonspor düşmanı damgasını vuruyorsunuz. Bu insanlar bu sokaklarda gezecek arkadaşlar. Son sözüm bu olsun. Evet, inşallah bu akşam Trabzonspor'un galibiye, galip geldiği bir müsabakayı yorumlamak adına tekrar sizlerle birlikte oluruz. Şimdilik hoşça kalın.